Öncelikle 16 Mart 1988'de Halepçe'de katledilen binlerce şehidimizi anarak konuşmama başlamak isterim. Sorularınıza yanıt vermeden önce yine her birinize hoş geldiniz diyorum. Katıldığınız için, ilgi gösterdiğiniz için baş göz üstüne geldiniz. Çok açık söyleyelim, her soruya hiç tereddütsüz biçimde yanıt vereceğiz, veriyoruz. Ondan emin olun. Şimdi 14 Mayıs seçimleri yaşadık. Aslında hikayeyi oradan başlatmakta yarar var. 14 Mayıs'ta biz bir seçim yaşadık ve 14 Mayıs seçimlerinde bizim bir iddiamız vardı. <clears throat> Bu iddiamız da bir tercihte bulunduk. Yani 20 yılı aşkın bir süredir bir iktidar var ve bu iktidar her anlamıyla bu ülkeyi kötü yönetiyor. Türkiye'de ekonomi iyiye gitmiyor. Türkiye'nin dış politikası iyiye gitmiyor. Türkiye'de maalesef ciddi bir kutuplaşma var ve her gün nefret söylemi artıyor. Türkiye artık dışarıya savaş ithal eden bir ülke haline geldi. Libya'dan Ermenistan'a, Suriye'den Irak'a kadar her tarafta çatışmaların bir tarafı haline gelmiş durumda. Biz kendi ülkemizin de, Orta Doğu'nun da, Kuzey Afrika'nın da bir barış vahası olmasını istiyoruz. Bu çatışmalardan uzak kalmasını istiyoruz dedik. Bu siyasi iktidarın başarısız olmasını istedik ve AKP, MHP'nin adayına karşı muhalefetin, ana muhalefet partisi genel başkanı adayını destekledik. Yani tercihimiz buydu. Türkiye'de demokrasi için bir kapı aralamak istiyorduk. Doğrusunu söylemek gerekirse bu ülkede bir değişim vaktinin geldiğine inanıyorduk. Bunu başaramadık. Çok yaklaştığını muhalefetin söylemek gerekir. Öyle açık ara <clears throat> Cumhurbaşkanı seçimi kazanmış değil. Bunu herkes biliyor zaten. Seçim sonuçlarını tekrar etmeye gerek yok. Milletvekili seçiminde de önceki seçime göre oy oranımızda bir düşme oldu. Milletvekili sayımızda da en son 2018 24 Haziran seçimlerinde <clears throat> 67 milletvekiliyle parlamentoya gitmiştik. Bu kez de Emek Özgürlük İttifakı olarak 65 milletvekiliyle parlamentoya gittik. Fakat oy oranımızda, milletvekili sayımızla görece bir başarısızlık elde ettiğimizi söylüyoruz. Yani bu seçimde istediğimiz hedeflere ulaşamadık. Şimdi bu seçimden sonra <clears throat> diğer siyasi partilerde de bizde de bazı tartışmalar yaşandı. Ve biz bu tartışmalardan sonra güçlenerek çıkmak istedik. Doğrusunu söylemek gerekirse. Yani parti olarak biz bu süreci yeniden yapılanma, eksiklerimizi, yanlışlarımızı görme süreci olarak gördük ve bunu partinin merkez mekanizmalarında tartışarak değil, doğrudan halkımızla tartışarak önümüzdeki süreci örmek istedik.
Bilenler bilir, buradaki basın mensupları da bilir. 600'ün üzerinde halk toplantısı yaptık. 600'ün üzerinde. Önce bütün yönetim mekanizmalarımızla, bize yakın olan kurumlarla toplantılar gerçekleştirdik. Bu toplantılarda değerlendirmeler yaptık. 600'ü aşkın halk toplantısı gerçekleştirdik ve buna yüz binlerce kişi katıldı. Yani beldelerde, ilçelerde, mahallelerde, köylerde 600'ün üzerinde halk toplantısı gerçekleştirdik. Ve tüm bu toplantılarda halkımızın taleplerini dinledik. Sadece bununla da yetinmedik. Bu taleplerin, yani bu halk toplantılarında halkımızın taleplerini de zaman içerisinde yaşama geçirdik. Yani öylesine toplantılar yapmadık. Bundan herkes emin olsun. Partinin adına dair eleştiriler vardı biliyorsunuz. Biz hdp hakkındaki kapatma davası nedeniyle Yeşil Sol Parti ile seçime girmiştik ve partimizin adını değiştirdik. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi HDP oldu partinin adı. Yönetim mekanizmalarımızda önemli değişikliklere gittik. Eş genel başkanlarımız değişti. Fakat bununla yetinmedik. <clears throat> Aynı zamanda yönetim biçimimize kadar pek çok konuyu tartıştığımız konferanslar gerçekleştirdik. Yani bu kongreye giderken öyle bir yönetimi değiştirip, adı değiştirip bir yapılanma olarak değerlendirmedik bunu. Emin olun bu konferanslarda her konuyla ilgili tartışmalar yürüttük. Yani dışında olanlar belki bilmiyordur ama mesela bölge örgütlenmesi şeklinde mi olsun, il örgütlenme şeklinde mi olsun, örgütlenme sözcüleri nasıl olsun, MYK'nın sayısı ne kadar olsun, parti meclis üyesi sayısı ne kadar olsun, buna kadar her konuda tartışmalar oldu. İttifak politikalarına yönelik tartışmalar vardı. Buna dair değerlendirmeler yaptık. Ve eleştirilerden bir tanesi de aday belirleme süreçlerine dair bir eleştirisi vardı halkımızın. Ve biz de bu aday belirleme süreçlerine yönelik eleştiriye karşı doğrudan demokrasinin yollarını nasıl örebiliriz diye bir tartışma yürüttük. Ben o ekibin bir parçası olarak söylüyorum. Yaklaşık 3 aylık bir emek sarf ettik. Yani bir ön seçimle adaylarımızı nasıl belirleyebiliriz diye. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de öyle adayları siyasi partiler ön seçimle falan belirlemiyorlar. Çok sınırlı sayıda parti ve sınırlı sayıda yerde ön seçim gerçekleştiriyorlar. O ön seçimleri de sadece kendi üyeleriyle gerçekleştiriyorlar. Şimdi biz kendimizi Halkların Partisi olarak tanımlıyoruz ve sadece üyelerle aday belirleme sürecini gerçekleştirmenin doğru olmadığına karar verdik. Yani sadece üyelerimiz değil, üyelerimizin dışındaki kesimler de aday belirleme sürecine dahil olsunlar istedik. Ailelerimizi dahil ettik. Yani bugüne kadar demokrasi mücadelesinde bedel ödemiş ailelerimizin hepsini seçim sürecine dahil ettik. Yani hepsi gelip oy kullandılar.
Ama sadece üyelerimizle, sadece yöneticilerimizle, geçmişten bugüne mirasını devraldığımız siyasi partilerin yöneticileriyle, seçilmişlerimizle ve ailelerimizle yapacağımız bir ön seçimi de yetersiz gördük aslında. Yani bunu bir adım öteye götürebilir miyiz dedik. Yani kentin bütün dinamiklerini, kent uzlaşısı dediğimiz bir kavramla kentin bütün dinamiklerini bu seçim sürecine katabilir miyiz dedik. Yani bizim dışımızdaki kesimlerle, yani sadece kendi mahallemizde değil, sadece kendi üyelerimiz, kendi ailelerimiz, geçmişten bugüne partide yöneticilik yapmış insanlarla değil, bizim dışımızdaki kesimleri de bu sürece katabilir miyiz dedik. Bunun örneği yoktur. Yani bu ülkede emin olun bunun örneği yoktur. Biz her kentteki, ön seçim yaptığımız her kentteki doğrudan bizim karşıtımız olanlar var. Yani hani bizi inkar edip ellerine fırsat geçse yok etmek isteyen tırnak içerisinde dernekler dışındaki herkesin yönetim kurulu üyelerine oy kullanma hakkı tanıdık. Yani ticaret odası da, şoförler odası da, esnaf odaları da, sendikalarda, meslek örgütleri de, barolarda bunların hepsinin yönetimlerini seçim sürecine dahil ettik. Çünkü biz bu kentlerde birlikte yaşıyoruz. Yani bizim dışımızdaki kesimler de buna müdahil olabilsinler, oy versinler istedik. İşte bizim Batman'da ve <clears throat> 13-14 Ocak'ta 90'ı aşkın merkezde gerçekleştirdiğimiz ön seçim tam olarak böyleydi. Yani biz öz eleştirimizi halkımıza öz eleştirimizi yaparak vermek istedik ve yaparak halka öz eleştirimizi bu biçimde gerçekleştirdik. Adaylarımızı bu biçimde belirlemek istedik. Ve ilk andan itibaren halkımıza bir söz verdik. O sandıktan kim çıkacaksa bizim adaylarımız olacak dedik. Fakat bazı ilkelerimiz vardı. Emin olun. Bakın ben <clears throat> bu ön seçimi bugün size anlattıklarımın daha fazlasını, bütün ayrıntılarını şehir şehir gezerek anlattım. Bitlis'te anlattım, Muş'ta anlattım, Erzurum'da anlattım, Kars'ta, Iğdır'da, Van'da, Şırnak'ta, Diyarbakır'da onlarca kentte bu amaçla toplantı gerçekleştirdik. Ve bu toplantılarda dedik ki sandıktan hangi arkadaşlarımız çıkarsa biz onlara aday yapacağız. Biz bir de sadece belediye eş başkanlarımızı değil, meclis üyelerimizin de 3'te 2'sini olabildiğince yerlerde ön seçimle belirledik. Ama 3 tane <clears throat> kırmızı çizgimiz vardı. Yani 3 tane kırmızı çizgimiz. Bir tanesi şuydu. Dedik ki bu seçimler sırasında herhangi bir adayımız etik olmayan vaatlerde bulunduğunu tespit edersek %90 oy almış olsa da onun adaylığını onu aday olarak göstermeyeceğiz dedik. Yani eğer bizim bir adayımız evlere, mahallelere gittiğinde sizi işe alacağım, size şu ihaleyi vereceğim, sizin arsalarınıza şu şekilde bir iş yapacağım dediyse ve bunu tespit edersek biz bunu aday yapmayacağız dedik. İkincisi, herhangi bir kişi, herhangi bir adayımız bu seçimler sırasında ben partinin adayıyım diyorsa, Yani aslında burada bir ön seçim yapılıyor ama bu bir formalite ön seçim. Bu parti aslında benim aday olmamı istiyor derse ve bunu daha sonra tespit edersek biz bu kişinin de adaylığını daha sonra kabul etmeyeceğiz dedik. Üçüncüsü de bizim için en önemli şey <clears throat> eş başkanlık sistemi ve eşit temsiliyeti kabul etmeyecek kişilerle biz yol yürümeyeceğimizi söyledik. İlk günden itibaren bizim emsalsiz bu topraklara kazandırdığımız emsalsiz bir değerdir. Eş başkanlık sistemi, eşit temsiliyet sistemi. Hani bırakın bu ülkede dünyanın çok az yerinde uygulanan bir sistem. Bu mücadeleyle biz siyasi partiler yasasında değişiklik yaptırdık. Şimdi siyasi partilerin eş başkanlık sistemi kabul ediliyor. Henüz partilerin il ilçe örgütlerinde kabul edilmiyor. Belediyelerde kabul edilmiyor resmi olarak ama biz fiilen uyguluyoruz. Onları da seçiyoruz. İki arkadaşımızı belediye eş başkanı olarak seçiyoruz. Resmi olarak her ikisi belediye eş başkanı olamayacağı için birisini belediye meclis üyesi yapıyoruz ve arkadaşlarımıza belediyede bir biçimde konumlandırıyoruz başkan yardımcısı sıfatıyla. Ama bizim açımızdan iki arkadaşımızın arasındaki tek fark imza yetkisidir. Bunun dışında halklarımıza sözümüzdür. Asla eş başkanlarımızın görev ve yetkileri arasında bir fark yok. Yani eşit yetkilere sahiptir arkadaşlarımız. Biz bunu halkımıza vaat ettik. <clears throat> Bunu önemli oranda gerçekleştirdik. Bakın Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı, Van Büyükşehir Belediye Başkanı, Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı dahil olmak üzere Kürdistan'ın tamamında, bütün şehirlerde ve ilçelerin neredeyse tamamında bazı beldelerde ön seçim gerçekleştirdik ve bu ön seçim sonucunda önemli oranda ön seçimden çıkan arkadaşlarımızı aday yaptık. Fakat bunu bazı yerlerde eş başkanlık sistemine dair kabul etmeyenler oldu. Yani bunun içerisinde üzülerek belirtmek isterim ki bizim aday adaylarımız da var. Bazı yerler için söylüyorum. Sadece Batman için söylemiyorum. Bazı yöneticilerimiz de var. Partimize gönül vermiş, Kürt halkının özgürlük kavgasına, eşitlik kavgasına gönül vermiş. Bu konuda herhangi bir tereddütü olmayan, mücadele konusunda herhangi bir tereddütü olmayan ama eş başkanlık konusunda tereddütler yaşayanlar var. Ve biz burada böyle bir sorun yaşadık. <clears throat> Ama buna rağmen emin olun bu parti olabildiğince <clears throat> çokça kullanılan bir kavramla ifade edeyim, suhuletle bu süreci yönetmeye çalıştı. Biz bu tartışmaları bizim dışımızda gerçekleşen tartışmaların bir parçası olmak istemedik parti olarak. Ben basın mensuplarını anlıyorum. Batman gibi nüfusu 500 bin olan, şehir merkezi için söylüyorum, 500 bin olan bir kentte ve o kentin en iddialı siyasi partisinin yani belediye başkanlığını kazanmasına neredeyse %100 olarak bakılan bir siyasi partinin adayını değiştirmesinin bir haber değeri vardır. Herhangi bir tereddütümüz yok.
Bunun tartışılması bizim açımızdan anlamsız bir tartışma değil. Yani hani biz buna da bir değer atfettiğimizi buradaki herkesin bilmesini isteriz. Ama biz bu süreçte istediğimiz tek şey kalpleri kırarak değil, ikna ederek bu süreci yönetmeye çalıştık. Emin olun partinin bütün kadroları bu süreç içerisinde çokça yıprandı. Her bir arkadaşımız çokça yıprandı. Bana bu süreç içerisinde resmi eş başkan şu arkadaş olmalıdır diye yüzlerce mesaj geldi, telefon mesajı geldi. Onlarca telefon geldi. Ben bunlara olabildiğince cevap vermeye çalıştım, konuştum arkadaşlarımızla ve <clears throat> bu bir sorun olarak varlığını sürdürdü. Ama buradaki asıl sorunun herkes emin olsun, asıl sorunumuz eş başkanlık sistemine karşı olan bir kesim vardı. Yoksa parti içerisinde herhangi bir tartışmanın olmadığını herkes çok iyi bilsin. Bizim partimizin içerisinde bu konuda herhangi bir tartışma yok. Ama tabanımızın içerisinde bir küçük de olsa bir kesim eş başkanlık sistemini içselleştirememiş bir kesim bir arkadaşımızın ısrarla resmi başkan olmasını istedi. Şimdi diğer siyasi partiler, yani hani tırnak içerisinde rakibimiz diyeceğim siyasi partiler, bu kente dair herhangi bir kazanma umudu taşımadıkları için bunun üzerinden nemalanmaya çalıştılar. Bu çok açık söylemek gerekir. Yani acaba DEM Parti bir iç tartışma yaşarsa, acaba DEM Parti bu adaylar meselesiyle ilgili bir tartışma yaşarsa oyları düşer mi? Biz bundan yararlanabilir miyiz? Biz bunun üzerinden oylarımızı arttırabilir miyiz diye bir hesap içerisine girdiler. Sosyal medyayı herkes takip ediyor. Ben en az takip edenlerden birisiyim. Bilenler bilir. En az kullananlardan birisiyim. Ama sosyal medyada özellikle bu konuda Facebook'ta paylaşım yapanlar, Twitter'da, Instagram'da, başka yerlerde, başka mecralarda paylaşım yapanların önemli bir bölümü sadece buradan nemalanmak isteyenler. Bundan herkes emin olsun. Yoksa biz onun dışında kendi içimizde her arkadaşımızla sonsuza kadar, 31 Mart ve sonrasına kadar emin olun tartışmaya hazırız. Eş başkanlık, bir kez daha söylüyorum, bizim için mor çizgidir. Asla taviz vermeyeceğimiz bir konu ve kadınların özgürlük mücadelesine karşı olanlar, kadınların özgür olmasına karşı olanlar, kadınların gerçekten yaşamın içerisinde eşit olmasına karşı olanlar bunu değil de bizim eş başkanlık sistemimizi tartışıyorlar. Aslında tartıştıkları kadınların özgürlüğü, aslında tartıştıkları kadınların eşitliği, aslında tartıştıkları kadınların bağımsız bir birey olarak yaşamın içerisinde yer alması. Ama bunu açıkça söyleyemedikleri için bizim eş başkanlık sistemimize saldırıyorlar. Bunu çok net bir şekilde ifade etmiş olalım. Bizim Parti olarak ve kurullarımızın, buradaki bütün kurumlarımızın, partimize yakın kurumların yaptığı açıklamanın nedeni budur. Son güne kadar bu sorunu çözmek için olağanüstü çaba sarf etmiştir. Ama adaylarımızın sosyal medya üzerinde adayımız değil de bir başka siyasi partinin adayıymış gibi partisine açıkça meydan okumasını bu parti kabul edemez arkadaşlar. Ve nihai kararı vermesinin nedeni budur. Biz yolumuza çok net bir şekilde yürüyeceğiz. Halklarımıza beraber başladığımız <clears throat> yola birlikte yine yürüyeceğiz ve bu kavgayı süreceğiz. Eş başkanlık sistemimizi, Kürt halkının özgürlük mücadelesini, Kürt halkının eşitlik mücadelesini, bütün haklarını, bütün insani haklarını kadar mücadelemizi sürdüreceğiz diyeyim. Özet olarak benim bu konuyla ilgili söyleyeceğim sözler bunlar. Bunun dışındaki sorulara <clears throat> arkadaşlarımızın yanıt vermesi daha iyi olacak. Çünkü Gülistan Başkan, resmi eş başkan adayımız devam ediyor. <clears throat> Adaylığı devam ediyor. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Birkaç gün içerisinde de muhtemelen bütün projelerimizi bir lansmanla kamuoyuyla paylaşacak. Ama ondan önce basın yayın kurumları ve Batman'ın göz bebeği olan demokratik kitle örgütlerinin taleplerini dinlemek, almak, buna göre geleceğe dair bir proje sunmak istiyoruz diyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz.